Ben bugün sizlerle birlikte bebek açacağız. Babam bana sürpriz yaptı. Annem bana sürpriz yaptı. Şimdi o oyuncakları açacağız. Çok heyecanlıyım. Acaba hangisi çıkacak?
Ata konuşuyor.
Ben çok açım. Çok heyecanlıyım. Ben açamıyorum. Ben açacağım. Ben biraz açacağım. Şimdi arkadaşlar biz bunları açtık. Şimdi açmaya başlıyoruz. Evet. Hadi bakalım açıyoruz. Benimki kocaman benziyor. Kocaman şey. Ben bunu çok istiyordum.
İnanmıyorum. Süper bebekler. İkisi de aynı ikiz. Hadi Alya sen de sarıl.
Ama yürümüyor.
Yürü, yürümüyor anneciğim. Beğendiniz mi çocuklar?
Evet ama ben bunun saçını...
Saçları yumuşacık.
Ama yumuşacık da anne kulağına bir şey söylüyor. Arkadaşlar şimdi biz bunlara yemek yedireceğiz. Ay çocuğum sen çok ağırmışsın.
Evet. Evet.
Taşıyamıyorum seni. Ben de şunu.
Alya'nın boyu. Taşıyamıyorum seni. O, o da onlar da
Ben önceden hazırlamıştım. Hadi bakalım ben sana şöyle ayakkabılarını oturtayım.
Evet, bebekler oturdu.
Ama böyle oturmuyor.
İkisini de yan yana mı oturttursak acaba çocuklar?
Anne bunun ayakkabısı çıkıyor.
Takabilirsin.
Ama hayır, evde evdeyiz ya.
Burada gördüğünüz gibi mutfakta çaylarını, tabaklarını, bardaklarını hazırlamışlar çocuklar.
Evet arkadaşlar alın. Ben de bunu bileyim. Ben bu bebeği istiyorum. Bazen bu bebeğe yediremiyorum. Bu bebek. Bu bebek benim. Al bakalım anneciğim. Yemeğini. Tatlı ve meyve sebzesi. De ben de istiyorum. Ben ben istiyorum. Al Elif. Yedin mi Elif? Bunun adını Elif koyalım mı? Çok tatlı. Çok. Bunların adını Elif. Bence ben ona yüzüm, yüzüm de yedireyim. Çok sağlıklıdır. Çok güzel meyve sebze.
Ben bunu, bunları ben makyaj yapmak istiyorum
Arkadaşlar kendim yapmayacağım ama gerçek mi? Gerçek istiyorum yapmak onu.
Kızımın üstüne çıkaralım.
Kızım senin üstün çok kirlenmiş. En iyisi ben senin üstünü çıkarayım. Dur bakalım anneciğim. Daha bunun gerek var mı? Bunu banyo yaptıralım. Hadi bakalım.